Hareket çok kolay arkadaşlar. Şu beliniz, şunu yapacaksınız.
Oğlum sen twerk yapıyorsun lan ibine. Nasıl gitti? Bu neydi lan?
Çok değil mi? Anladın mı? Allah bu çocuk.
Süper.
İbo dene. İbo dene aynısını.
Ne?
Çok iyi, çok iyi.
Dene aynısını. Hadi.
Hadi. <laughs> Yanlış anlama.
İbo.
Hadi İbo. Hayır.
İbo
Yok yok ya yok
Hayır.
Berkcan ama bir şey diyeceğim.
sen. Bir dakika Berkcan'ın seni kırma.
Yusuf zorla, pompla.
Hayır bir şey diyeceğim ama sana dedim.
Yusuf hayır.
Abi çok utanırım ben.
Yusuf. Kanka zorlar mısın? Bir şey istedik. Sen istedin, ben yaptım sana.
Hayırdır ama. Lan oğlum sen yapamam.
Hayır bir şey diyeceğim. Yapar. İbo. İbo hayır.
Oğlum sen bize baba diyor.
İbo. Sen sana kimse
Hayır abi.
İbo insanlar mahcup olmasın burada.
baba demiyor. Saçmalama ya. Hadi.
Vallahi vallahi.
Hadi kalk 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 kalk.
Acımıyor. Ya abi o ne öyle ya?
Kalk.
Hayır ya.
Tam bir tane ya. TikTok çekiyormuşuz gibi düşün.
Hayır.
Hadi lütfen. Hadi hadi.
Ee, ne?
Hadi.
Hadi. Aynı onun yaptığının aynısı.
Abi o.
Sen niye göbeğini falan açıyor?
Hayır hayır yaparsın hadi.
Ben delikanlı versiyonunu yapacağım.
Yap hadi İbo.
Tamam tamam daha delikanlı versiyonunu yapacakmış gibi.
Ya delikanlı olmayan ne taraf var bu dansta?
Ne göbeği?
Pardon.
Götünü sallıyor. Nasıl delikanlı?
Ya şimdi hayır ne alakası var o ya?
Götümü bile sallamıyorum.
Abi böyle böyle yapıyor ya.
Nasıl yapıyor bir daha yap. Tam bir yap yap tamam. Tam daha tam daha delikanlı versiyonunu yap.
İbo hadi. İbo.
Tam daha delikanlı versiyonunu yap. Tam bayağı bayağı aynısı oldu ama.
Hayır, eller kafada, eller böyle. O ne ya? O ne?
Tamam eller şöyleymiş bak dur.
Nasıl?
Eller şöyleymiş.
Eller böyle bak, böyle.
Heh aynen tamam. Dur.
Ya bizim hayırlı bir dans.
İbo.
Abi,
İbo
Dur bir dakika şöyle.
abi çok...
Hayır hayır.
istekli yap, istekli.
Hayır tamam şöyle şöyle çek. Kim gösterecek?
Abi çocuklarımız gösterecek ya.
Senin çocuğuna kadar bu video kalmaz, sen rahat ol.
Tamam.
Çok iyi. Bence çok başarılıydı. Bence tebrik etmen lazım.
Gülüşe bak.
Ne kadar kötü bir adam.
Bence tebrik etmen lazım. Acayip başarılıydı.
Yine de.
Tamam sıra sende. Hadi sıra sende.
Abi ben yaptım ama sen...
Hadi Yusuf, hadi hadi.
Tamam hadi.
Hadi aa.
Evet. Ne? Baş kamera.
Bu ne ama koyayım ya? Ne dansı bu?
Niye ben yapınca çok kaliteli bir dans.
Ya gerek yok. Anladın mı? Gerek yok abi. Size yap.
Kardeşim sen TikTokçu olmadın mı artık?
Sizden daha iyi yapamam.
Sen TikTokçu değil misin?
Hayır.
Evet.
Hayır bir de sizden sizden daha iyi yapamam ama anladın mı?
Zirvede bırakmak lazım dans.
Yaparsın. Yok yok. Bence on numara yaparsın. Hadi. Hadi Berkcan ısrar et.
Yusuf yap artık.
Bu ne?
Israr et.
Hadi.
Bayağı ısrar ettin ya.
Hadi.
<laughs>
Yusuf.
Yap artık.
<laughs>
Hadi yaparsın hadi.
Al telefonumu ver. Telefonumla yapacağım.
O ne demek?
Hadi Yusuf. Ben de karşılıklı.
Telefonumu ver.
Ben de çok istekliyim bu dans için. Allah'ım deliriyorum.
<laughs> Yap bakayım bir. Nasıldı bir daha göster.
Hayır, senle birlikte yapacağım.
Tamam tamam dur ben de şuraya bir yere koyayım. Oha lan ne güzel koydum ama.
Oğlum ben şimdi ya.
Prizin üstüne koydum. Nasıl?
Kafa, eller burada kafada.
Tamam.
Bak ilk bak hareket şu. Bak belini böyle yaptığını düşün, anladın mı? Aşağıdan böyle hop.
Dur bakayım bir dakika. Nasıl bir daha göster? Gözüm görmüyor ki.
Bir de ayaklarımı çekeyim. Kanka bak. Şu.
Kanka sen bunu nereden öğrendin?
Ya öğrenmedim dansta. Aynen Yusuf. Kafayı şimdi bak. Şimdi kuruyorsun kendini. Kur. Bir, iki, üç.
Gidiyorsun bir anda. Böyle tırt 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 yapıyorsun sonra gidiyorsun.
Çok iyi Berkcan. Vallahi sen çok iyi yapıyorsun.
Abi bunu TikTok'ta kullanacak mı?
Hayır hayır sen çok iyi yapıyorsun Berkcan.
Bu pastayı kim aldı?
Ama denedim.
Bir şey diyeceğim. Yapar mısın Yusuf? Yapar mısın?
Hayır hayır ama denedim ama.
Yusuf hayır yap. Ben yaptım burada.
Tam bir daha göster.
Olmamakla hiçbir alakası yok Yusuf hadi. Hadi evet.
El neden?
Ya o el yani hani gidiyorsun hadi ben buradan gidiyorum falan kafasında.
Git.
Aynen.
Demiyorum. Bende devamı yok.
Aynen yapıyorsun. Sonra ya kur kendini anladın mı? Durmadan böyle yaptığını düşün.
Bir ara da yapamıyordum.
Ha? Bir tane, bir tane öyle gider misin?
Ha, genel olarak
Bir tane kadrajda da o hareketi yaparak çık, tamam yaptı sayılıyor.
kanka önümde bilardo var.
Şuradan tamam şuradan git şuradan. Al.
Ya, ya, ya bu nasıl bir...
Bahane.
Bak.
Hadi.
Hadi, hadi Yusuf bir kere çık böyle.
Hadi.
Bu.
Çok gözükmüyor zaten hadi. Hadi.
Aynen aynen.
Hadi.
Dümdüz.
Ne olduğum belli değil. Olduğum belli değil. Hadi. Bu arada bir şey diyeceğim.
Devam et.
Yapıyor. Yani İbo'yu böyle utandırmışız gibi
Tamam gel beraber yapalım.
Artık yalan etme.
Gel.
bir şey diyeceğim.
Artık yalan etme kanka.
Bak annem demiş karizma gidiyor oğlum, Berkcan'ın gazına gelme demiş.
<laughs> Ya anne ya.
Tamam İbo gel beraber çıkalım öyle.
Sen Avusturya'da için az görünüyorsun.
Çek tren yapalım.
<laughs>
Kötü şakalar. Kötü şakalar yapıyorlar arkadaşlar.
Ben ben geç.
Doğdukları semtte hep böyleydi.
Arkaya geçerse şu an onun kadrajdan çıkması daha uzun sürecek.
Kanka Allah aşkına yapın, yayından siktir olup gideceğim.
Aa, evet, evet, evet. Hadi. Bir, koy elini. Berkcan üç, iki, üç de.
Ama azıcık öne git oğlum ben.
üç, iki, bir.
Ne?
üç, iki, bir. Hadi yap artık ya. <laughs> İbo, İbo Allah seni kahretsin.
Hayır tek yap.
Allah seni...
Ben yapmam.
Gel gel.
Kendinden utan, kendinden.
Hadi.
Bak ne diyor? Ne? Ne?
Bunu at, at, atacağım yayında.
İbo, İbo çok iyiydi. İbo çok iyiydi. İbo inanılmaz.
Bu yemin acayip acayip
İbo'ya bir şey saplanıyormuş gibi oluyor. Anladın mı böyle?
yap.
Böyle.
Görmedim ama.
Tamam yap, ben seni gö
Tam bir git yap bir tane bir tane.
Abi. Allah çok, çok kötü bir hareket.
Bir geç be.
Tek yapamam. Sen sen git. Tamam bir defa ama sen hiç yapma.
Bir kere göreyim. Bir kere göreyim. Bir kere göreyim.
Hadi İbo Allah aşkına.
Miyopasif.
Bir dakika önce deneme yapacağım.
Evet.
Bu doğru mu bu hareket mi?
Evet evet. Bence çok iyi. <laughs> Çok iyi.
Tamam sıra sende hadi geç. Hadi ben bakacağım.
Sadece seni kırmak istemediğim için.
Teşekkür ederim. Şu. Ya bak ne yap biliyor musun? Buradan popoya doğru ver. Nasıl? Şuradan salla. Böyle bir şey yap. At kendini. Ha, at kendini at.
Hadi Allah aşkına yapın, çıkacağım yayından.
Evet. Ha.
Allah aşkına. <laughs> Ya çok kötüsünüz. Kendinize iyi bakın.